Daha önceden lise diploması olmayan insanlar hocalık yapamıyorlardı. Peki şunu öğrenmek istiyorum. Bugüne kadar gerçekten çok üst düzey e, futbolcular vardı. Bu futbolcular şu an lise diploması olmadığı için hocalık yapamıyorlar. Ya taksi şoförlüğü yapıyorlar veya da garsonluk yapıyorlar. Bunların kararını verirken neye göre e, veriyorlar? Ayrıca bu insanlar, bu insanlar ister istemez parayla bir şekilde lise diploması al, almaya çalışıyorlar. Yani bir de bu şekilde bir sahtekarlığa da teşvik ediliyor.
Evet.
Bu birinci sorum. İkinci sorum da bölgesel amatör lig, yani BAL liginden bahsediyorum. A ve B diplomalı altyapıda dahil olmak üzere mecbur kılındı. Zaten ismi üzerinde amatör, yani bölgesel amatör. Şimdi profesyonel hocalar burada çalışan, e, profesyonel hocalarla ister istemez sözleşme yapılması gerekiyor.
Evet.
Ama bu amatörde BAL liginde sözleşme yok. Yani neye göre bu kriterleri de koydular? Buna da bir açıklık getirirse sevgili e, e, Yemen abim memnun olurum.
Peki. Ben e, öncelikle Loca Kafe'deki tüm arkadaşlara, Bayrampaşa bayağı ilgili bu akşam, önemli e, kanaatleri e, elektronik postayla ulaştırırlar. Suallerin cevabı gelecek. Tabii program süresini sen de çok iyi biliyorsun. Haftaya daha güzel konularla görüşmek üzere. Öncelikle Hasan Saka'yı, Gazi Osman Paşa'nın teknik direktörünü ve ekibini kutluyoruz. Bu güzel haberleri Bayrampaşa ve tüm takımlarımızdan bekliyoruz. Haftaya Paşa Vizyon'a tekrar selamlar yolluyoruz. Görüşmek üzere. İyi geceler sevgili Cemil.
Hayırlı geceler, başarılar sevgili Yemen.
Sağ ol. Sağ ol.
Şimdi Cemil'in şeyine bir şey yapayım.
Evet.
Antrenör konusuna şey yap, konuya değinmek istiyorum. Bundan iki sene öncesine kadar bizler e, hatta ilkokul mezunlarına bile, çünkü amatör takımlarda altyapılar böyle olunca hep insanlar gidiyor.
Evet.
Abi dediklerimiz hep götürüyordu ama bir antrenör, eski futbolcularımızın o zaman kültür seviyesini biliyorsunuz, hepsi eğitim e, şartları, lise mezunu pek azdı.
Evet, hep konuşulan, öne çıkan konular, evet.
O açıdan ilkokul mezunlarının dışında belli bir süre profesyonel futbol oynayan veya amatör topta on sene oynayanlara hemen veriyorduk. Bu sene de biz yüksekokulu yapmamızın sebebi bizden kaynaklanan bir şey değil. UEFA istiyor. UEFA yeni kriterlerine göre yeni bir bunu Ahmet Güvener Gençlik Geliştirme e, bizim e, eğitim dairemizin yapmış olduğu bir olay.
Evet.
Ama ben bu olaydan önce iki tane kurs açmış oldum. Şimdi yakında belki gelir, sorularda da vardır, bir kaleci kursu açmayı düşünüyorum. Çünkü kaleci kursları hocaları yeniden kriterlerini belirliyorlar. Bu konuda maalesef maalesef çok şey yaptığım halde en azından dedim ki lise mezunu olmasa bile, yani ortaokul mezunu olsa bir on sene en azından bir profesyonel futbolcu olanlara yapalım dedik ama bunun çalışmasını yapıyoruz.
Evet.
Şu anda söz vermeyeyim ama Ahmet Güvener'le de konuştum.
Kavga da ettim.
İnşallah.
İnşallah çıkarmaya çalışacağız.
Peki.
Şimdi Bal Ligi'nde Bal Ligi'nde Bal Ligi'nde şimdi altyapıda e, Ersun Yanal'la yaptığımız bir toplantıda bu sene U on üç ve U on yediyi mecbur kıldılar.
Hemen Bal Ligi'ne dönelim. Ee, sözünüzü kesmiştim. Buyurun. Bal Ligi'nde. Evet.
Bal Ligi'nde. U on üç ve U on yediyi. Önümüzdeki sene de iki iki, yani U on dört, U on sekiz yapacaklar. Çünkü bu sene U on üçte olan seneye U on dörtte oynayacak. U on yedide olan seneye U on sekizde oynayacak. Hani en az.
Burada sözünüze girmem gerekiyor. Çünkü Ahmet Güvener burada konuğumuzken e, Sayın Profesör Doktor Hasan Kasap'la beraber çok önemli bir projenin tohumları atıldı.
Mecbur çünkü mecbur.
Türk Futbol Ekolü'nü hayata geçirmek için U on üçte önemli proje ve altında çalışmalar başlandığını Sayın Güvener bize söylemişti. Peki buna bağlantılı olarak mı acaba bu kriterler Bal Ligi'nde de e, çok hassasiyet durarak kademe kademe e, U on üç, U on yedi. E, buyurun, bununla alakası nedir tam olarak?
Hayır Mehmetciğim, yanlış anlaşılmasın. Bal Ligi'nde isteyen takımlar sekiz kategoride katılabilir. Biz mecbur ediyoruz ama eğer hiçbirinde katılmıyorsan en az U on üçte ve U on üçte mecbur katılacaksın.
Bu iki, evet.
Ve bunun maaşını da biz veriyoruz.
Bu projenin bir e, parçası diyebilir miyiz bunu?
Maaşını da biz veriyoruz.
Evet.
Tabii yani maaşın.
Onu da açalım. Mesela şimdi bu katılım payından, yani antrenör istihdam alanından ve sizin sağlamış olduğunuz antrenör ücretlerinden bir e, minimumdan maksimuma kadar bunları da açıklayalım.
Şimdi bak, yirmi beş milyar para istiyor muyuz?
Evet. Nedir bu? Teminat.
yirmi beş teminat.
Evet.
Neden? Adam iki maç oynadı.
Çok özür dilerim. Dosyaların yığılmasından devam edersek bu daha net olacak. Her hep borçlanıldı, hep borçlanıldı. Teminat, evet.
O beş maçlara gidilmiyor.
Evet.
Şimdi ben de bizim de bu sene aşağı yukarı bir kulüplerden altı yedi milyar liraya yakın müsabakalara gitmeyen takımlara belli bir ücretimiz var. Şimdi benim liglerim başladığı zaman o paralarını bana ödemeyenleri liglere almayacağım. Bunların hepsi açıklanmış. Örnek, çok sevdiğim benim, çok sevdiğim Mustafa Koral var. Hepimizin tanıyoruz.
Evet, evet. Beş Evler Spor Kulübü'nden.
Kardeşim, beş yüz evler abim. Son maç Karagümrük'e gitmedi. Bir sıkıntı yaşamışlardı. Şimdi bu sene lige başlarken bana üç yüz bin lirasını ödemeden lige almayacağız. Ben değil bunu. Şimdi almayacağız derken
Bakın çok güzel bir şey var. Samimi abim diyorsunuz ama uygulamada eşitsiniz, ilkelisiniz.
bakın ama bunu ben dem ben demiyorum bunu.
Evet, evet.
Bunu bunu talimat söylüyor.
Kurallar söylüyor bunu, evet. Evet.
Bakın futbol müsabaka, evet uygularım.
Talimatı uygularım diyorsunuz siz. Evet.
Müsabaka talimatı bunu söylüyor.
Evet.
Şimdi Bal Ligi'nde şimdi biz on milyar yardım yapıyoruz. on milyar.
Evet.
beş milyar da en az antrenöre veriyoruz.
on beş.
on beş. En az dört beş milyarda sigortalarını yapıyoruz futbolcuların.
Bu arada sigortayı açalım mı? Sezon boyunca vize edilmiş her lisanslı oyuncu sigorta e, altında garantisi var.
Evet. Bal Ligi'ndeki A takımlar kategorileri.
Vallahi kriterli çok güzel bir şey bu Sayın Başkan.
Bakın sigorta yapacağız. Bu da aşağı yukarı beş milyar tutar.
yirmi.
yirmi milyar. Ya beş milyar lafını mı ediyorsun Bal Ligi'ne giden bir takım? Şimdi insanlar bunu bilmiyor. Şimdi sevgili benim abim diyorum yine bakın. Sayın Ahmet Kahraman bir sürü konuşmalar yaptı. Çıktı. Ama kulüplerimizin çoğu gelsin kardeşim desin ki ben bu on milyarı istemiyorum.
Evet.
Katkı payı var ya. on milyarı istemiyorum ben.
Peki bununla ilgili bir sual var. Hemen isterseniz müsaade ederseniz. Ayazağaspor'dan gelmiş. Erhan Harput yollamış. Öncelikle.
Şimdi Ahmet abiden bahsediyorum. Sevgili Ahmet abimden.
Evet, tam onun camiasına denk geldiği için hemen e, buradan ekranda aynen okuyorum. Öncelikle Tekrumelitv amatör spor camiası yapmış olduğu büyük hizmetlerden dolayı şükranımı sunarım. Ben sıkı bir Ayazağaspor taraftarıyım demiş. Hepinizin bildiği gibi Ayazağaspor Bal Ligi'nde yer alamayacak. Nedeni ve yirmi beş bin Türk liralık teminat parasını federasyona yatıramamıştır. Ama gel gelelim ki son günlerde Ayazağa'da Bal Ligi'ne katılacağı dedikodusu yayılmaktadır. Temsilciliğine bu konuda bu konu hakkında ulaşan bir resmi bilgi var mı? Açıklama yaparsa Sayın Yemen Ekşioğlu Baş, Başkanım sevinirim demiş. İyi yayınlar. İlginç bir şey.
Mümkün değil. Artık ligler belli oldu. Onlar gruplar belli oldu. Her şey yapıldı. O mümkün değil.
Evet.
Ben yalvardım.
Evet.
Hepsine yalvardım. Dedim on milyardan vazgeçin. Hani alacağımız.
Bu arada çok özür dilerim. Ee, sözünüzü kesiyorum yine. Önemli bir rugby şampiyonası vardı Şahin Kömürcü Başkanımızın. Tabii sıcağı sıcağına spontane gelişmeler önemli. Çünkü haftaya son programımızı yapacağız Tekrumelitv T'de. Açık ve net söylüyorum. Son programımızı yapacağız. Açıklayacağım biraz sonra. Ee, onun için haftaya e, Antrafotos için Ankara'dan çok değerli Süleyman Bey'e gelecek. E, Antrafotos uzmanı e, Başkan Sayın Süleyman Bey konuğum olacak. Ve sonra son programı onunla kapatacağız. Rugby vardı. Yedili rugby, on beşli ve yedili rugby. E, uluslararası tabii orada Hindistan ve başarılı oldu. Hemen arkasından Dubai milli takımımız üçüncü oldu. Bu güzel görüntülerinden en az Sayın Yemen Ekşioğlu bu akşam önemli açıklamalar yapıyor. Birini ekrana getireceğiz. Totalini getireceğiz, en uzun olanını. Onun için sualler çok. Rugby gelecek efendim. Lütfen bekleyin. Evet efendim, buyurun.
Şimdi dedik ki yani on milyardan vazgeçin kardeşim.
on beş milyar. Çünkü neden? Bu statünün yapılmasının yüzde doksanı Güneydoğu ve Doğu illerle ilgili olarak. Şimdi zaten yedili gruplar, sekizli gruplar.
Evet.
Şimdi statüsünü de söyleyeceğim. Çok önemli statüsü çünkü.
Çok iyi olur. Kademe kademe.
Şimdi, şimdi bakın orada bir takım bir lige gitmediği anda yani oradaki maliyet aşağı yukarı nereden bakacak iki üç milyar lira.
Evet.
Hakem tayini. Hakemler başka illerden gelecek. Klasman hakemleri yönetecek. Mesela İstanbul'daki müsabakaları diyelim ki Bursa'yla mı oynuyorsun?
Kalite marka bir lig olacak.
E tabii yani bölgesellik, bu ligin ölü doğmasını istemiyoruz.
Evet.
Biz de bunun için burada ciddi takımları istiyoruz. Eğer yirmi beş milyar lira, ne diyorum on milyarı istemesinler. on beş milyara gelip para da istemiyoruz ki.
Bunlar hep konuşuldu. Eşgüdüm toplantıları yaptınız.
Ama para para istemiyoruz.
Evet.
Bakın para, teminat mektubu istiyoruz kardeşim ya. Teminat mektubu istiyoruz. Gideceksin bankadan bir yıl vadeli istiyoruz.
Peki şöyle yap, kriterlere gelelim. E, kriterlerde statüde üç, dördüncü, beşincilerin yani kümede kalma düşme gibi biraz o sıkıntı yarattı gibi Sayın Ekşioğlu.
Kriterleri. Şimdi şöyle oldu. Şimdi bakın İstanbul'un hak şey kontenjanı on iki.
Evet.
Ama yukarıdan düşen üç tane takımımız vardı. Maltepe, e, Kartal Belediye ve tabii demin e, Cemil kardeşim içim cız etti, cız.
Evet.
İçim cız etti. Dedi ki yok yok sualden değil.
Çok güzel bir soru sordu, evet.
Yıldırım Bosna dedi. Böyle böyle böyle.
Düşen, evet.
Neye uğraşıyor Yıldırım Bosna şimdi?
Yılların yıldırım.
Neye uğraşıyor?
Bir üst grupta e, olma, var olma mücadelesinde istikrarlı bir şekilde veriyor.
Değer miydi Yıldırım Bosna? Sattın kulübü, bak aynı ligde oynayacaksın yine.
Ama satanlar şu an görevde de değil Sayın Başkanım, biliyorsunuz.
Değer miydi? Ama ama bakın işte bak ne oluyor biliyor musun? Camialar kalıcıdır.
Evet.
Şahıslar gidicidir. Şahıslar gidicidir. Yıldırım Bosna'nın kuruluşu ne?
Evet.
Kuruluş tarihine bak. Satıldı amatör kümede. Yok öyle bir şey. Onun için çok içim cız etti Yıldırım Bosna'ya.
Öyle bir camianın, evet.
Öyle bir camianın böyle olmaması lazımdı. Şimdi geliyoruz şimdi.
Evet.
Şimdi şuraya geliyorum. Şimdi üç takım düştü. Düştük on iki takıma. İstanbul'un kontenjanı on iki. Üç gruba ayrılıyoruz. Dörderli takım olarak. Dörderli takım. Yani e, Düzce, Bilecik, Bursa, Balıkesir, Yalova, Çanakkale, Tekirdağ, Kırklareli, Edirne, Sakarya ve Kocaeli bizim gruplarımız. Toplam otuz altı takım. Üç gruba ayrılıyoruz, on ikişerli.
Evet.
Şimdi İstanbul dört takım.
İstanbul dedik. İstanbul'un çok başarılı Gençlik ve Spor İl Müdürü telefon hattında. Evet, e, Sayın Tam, Tamer Taşpınar, hayırlı Ramazanlar, iyi akşamlar efendim.
Sağ olun, sizlere de çok teşekkür ederim.
Yemen Ekşioğlu'nun bu akşam sözünü çok böldük ama o da İstanbul'da futbolun başkanı, yani futbolun patronu, ama siz Total Spor'un başkanı, patronusunuz. Evet, ligler başlıyor. Programımıza hoş geldiniz. Başarılı bir il müdürü bu akşam bize neler söyleyecek?
Müdürüme get, gittim. Görevimi yeni tebliğ ettiler. Müdürüme gittim. Çayını içecektim. Ramazan'a gitmeden artık Ramazan'dan sonra zaten bu hafta içinde müdürüm bir görüşeceğiz değil mi iftar için? Bir arada oluruz inşallah.
Her zaman, her zaman, her zaman, her zaman.
İnşallah. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Estağfurullah. Şimdi çarşamba günü e, bir iftar yemeğimiz var. İnşallah ona bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah. Aldım haberini başkan onun için.
E, Mehmet Bey'i de alalım, beraber olalım inşallah.
İnşallah, inşallah.
Hem e, ligler başlıyor.
Peki efendim. Evet sayın,
E, hem amatör liglerimizin başlaması hem profesyonel liglerimizin başlaması münasebetiyle e, tüm e, futbol ve spor camiasına başarılar diyor, diliyorum. Güzel bir lig geçirmemizi diliyorum. Kaliteli. E, en önemlisi de centilmenliğin hakim olduğu bir lig geçirmemizi temenni ediyorum.
sağ olun değerli il müdürüm. Efendim geçen hafta tabii bu ay müthiş e, yani organizasyonlara ev sahibi yaptınız. Ayda Uluç İstanbul Cup'ı getirdi. Tenis adeta Türkiye'de İstanbul Cup'ı Wimbledon gibi parlattı. Onun yanı sıra tabii e, windsurf'ün basın toplantısındaydık. Peşinden e, geçen hafta Sayın e,